Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerin de bildiğiniz bir senaryo oynayacağız. Bu senaryo nedir? Kill Confirm senaryosu arkadaşlar. cod Warzone'dan bildiğiniz bir senaryo. Bu oyunun amacı adam vurmak değil. Vurduğumuz adamların üzerinde bulunan kırmızı peşleri toplamak. Haydi oyuna geçelim.
Gel söyle, söyleyemeyebilirim.
Ya ben şey yapmak istemiyorum. Hani üçüncü tarafa geldim. Zaten durum analizi yaparız, ona göre ilerleriz de. Hani kalmak istemiyorum.
Üçüncü binaya vardığınız anda ilk odaya atın abi direkt.
Okey, aynen öyle.
İlerleyebildiğiniz kadar ilerleyin aslında. Hani birinci oda olarak kafanızda şey yapmayın, netleştirmeyin. Baktın boş, at amına koyayım. Gir. ikiye gir, üçe gir.
Okey.
Maksimum alabileceğiniz oda sayısına kadar ilerleyin. Sonra söyleyin.
Tamamdır.
Ama odaları sayın muhakkak. Sen
Tamam. Başladılar, baş, başladılar, başladılar. Koş, koş. Resul abi üçüncü bina birinci odadayım. Üçüncü bina birinci odadayım. Resul abi, Emre üçüncü bina birinci odadayım. Abi üçüncü bina birinci odaya girdim. Çabuk destek, çabuk destek. Kaç kişiyiz burada? Dur dur.
Kanki sen de.
Utku. Kanka sen bu kapıyı tut. Bu kapıyı tut. Abi onu kullanamazsın. Kullanamazsın.
Yukarı çıkıyorum.
Burası bende. Sen buraya bak abi. Sen oraya bak. Resul abi. Üçüncü bina birinci odadayız. Ahmet abi. Tamam. Beyler yan yana durmayın. Bir yerlere pozisyon alın. Kanka beni koru. Sniper karşıdan bakıyor. Eğil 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 eğil. Karşıdan bakıyor.
Tam olarak şu tarafa mı? Şurada mı?
Tam karşında. Kanka çıkma çıkma çıkma. Duvar dibinden. Ben M P beş alıp geliyorum. Beni koruyun. Güzel bir şekilde pozisyon alın. Bozmayın. Biri kapıya baksın. Sızma istemiyorum.
Buraya hedef aldı, buraya hedef aldı. Karşıda.
Ha?
Karşıda buraya hedef aldı. Görüyor. Rapor etti beni.
Bir dakika. Nerede?
Karşıda. Yol, yolun ortasında. Buraya sıkıyor.
Nasıl yolun ortasında ya?
Çalıkların arkasında olabilir.
Tamam sen orada kal. Hiç bozma.
Hav havuz düşürdüm. Havuz sniper'ı düşürdüm. Havuzda sniper vardı, vurdum. Konuşan Emre. Havuz tarafında bir sniper daha var. Bir sniper daha var. Havuz... Resul abi özür dilerim. Havuz tarafında ikinci sniper'ı düşürdüm. Havuz tarafında ikinci sniper'ı düşürdüm. Ahmet ne oldu kanka?
Kanka gözüküyor. Adam açık.
Bir dakika.
Şuradan çaprazdan bakınca açık hedefte.
Senden tek isteğim adamların senin burada olduğunu bilmesi.
Heh. Biliyorlar şu an. Benim yerime yapabilirsin, sıkıntı yok.
Tamam, pin down olsunlar.
Ben basıyorum onlara aynen.
İlerleyemesinler. Kendini vurdurtma. Tamam mı?
Tamam, kaçıyorum zaten, sıkıntı yok.
Gösterme kendini. Senin önüne geçecekler zaten. Gösterme kendini. Kendini gösterme.
Vuruldum! Derken.
Otur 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 çıkma çıkma otur.
Aa. yirmi.
on dokuz. Adamlar var, dikkat et.
Şey yol tarafından.
Geçti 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 geçti. Kanka. Üst yolu ben harcadım, üst yolu ben harcadım. Kanka Furkan, Furkan. Furkan. Furkan bana bak.
Geldim.
Buraya gel, buraya gel. Otur, orayı kes, tamam mı? Adamlar geçmeye çalışıyor. Hiç oradan ayrılma. Beyler, üçüncü binanın ikinci odasına ilerleyin. üçüncü bina ikinci odaya ilerleyin. Bedo. Bedo üçüncü bina ikinci odaya girin. Bedo üçüncü bina ikinci odaya girin çabuk.
Furkan.
Birazcık daha ileride görüşürüz.
Bir tanesine sıktım. Kanka senin ismin neydi? Emirhan mıydı? Berk, burası sende. Utku. Kanka. Ha?
Ege vuruldu.
Tamam kanka. Şu kol var ya bak, bir merdiven. Tam şurasında adam var. En dipte. Dikkat et, tamam mı? Açılırsa Furkan görüyor zaten onu. Kanka arkandayım, arkandayım. Sakin bak oraya. Tamam bak oraya. beş, beş, beş. Vuruldu mu?
Kill confirmed.
Tamam. Havuzu ben darladım, geri çekiliyor. Kapıyı tut, kapıyı tut. Resul abi bilgi verin. Resul abi bilgi verin.
Post mu burada abi?
Başka var mı?
Kill confirmed.
Biz neredeyiz abi? Biz neredeyiz?
Kanka. Bir dakika dur. Burada kal. Sonra siktir et. Karşı taraf bizi üstüne çekecek. Abi sakin bir şekilde bekleyin. Acele etmeyin.
Hala biraz geride. Tekrar diyorum, hala biraz geride. Şu an ilerlemiyor. Birisine bakıyor şu an merdivendeki.
Görüyorum, görüyorum. Piş, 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 piş. Hasan düştü, Hasan düştü.
Beyler kimler yaşıyor? Yer ve rapor verin, yer ve rapor verin. Oradan ileri gitme, oradan ileri gitme, kal orada. Orada kal. Olumlu olumlu, ikinci odaya geçebilirsin. Vuruldum! Vuruldum!